Tamam.
Neyi konuşuyorsun?
He, e, okyanusta nasıl, okyanusta mesela kayadayız ya, buradayız.
Hı, hı.
Okyanustaki dalgalar kayayı geçer mi?
Hangi kayalara?
O okyanusta hani var ya ayağımızı bandırdığımız yer.
Ayağına bandırınca kaya mı var orada?
Ha ya bak.
Hı.
Böyle yaptık ya.
Hı.
Ayağımız suyun içinde ama biz Allah vallahi mı?
Balık ısırır.
Vallahi mı?
<laughs> Tabii ısırabilir. Küçük küçük böyle bak şöyle. Bak dur göstereceğim. <laughs> Ya göstereceğim.
Sakın. Acıtıyorsun.
Hayır acıtmadan. <laughs> Şöyle şöyle bak bak. Tık tık. <laughs>
<laughs>
Evet. Ya da yengeç böyle oradan geçerken bak ya dur anlatıyorum.
Oha!
Ya denizde yengeç olur.
Yengeç ne?
Yengeç böyle denize giderken böyle bakar ki karşıda iki tane ayak. Allah Allah. <laughs> Ayaklar böyle yapıyor bak böyle sallanıyor böyle.
<laughs>
Öyle sallanıyor. Yengeç der ki ya bu ayaklar mı ayak mı bu canavar mı? Yaklaşayım yaklaşayım. Bir bakar ayaklar böyle böyle. Der ki dur şu ayağın bir tadına bakayım. Kırt. Ondan sonra sen böyle olsun işte.
Dur!
<laughs>
Sakın!
İşte öyle olur.
Ya yengeç daha çok acıttığı için
Tamam konumuza. Nereden biliyorsun? Hiç seni yengeç ısırdı mı?
ama yengecin ellerindeki iğne gibi şeyden anladım.
Hı. Ha sen gördün orada böyle makas gibi bir şey var.
Heh, makas.
Evet. Anladım.
Makas mı?
Anladım.
Makas mı?
Yani makas <laughs> gibi böyle. Yengeçin elinde makas ha. Yengeçin elinde makas. Bazen böyle diğer yengeçlerin saçını kesiyor. Tak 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 tak. Bazen de Ensar'ın böyle ayağını denizde gördü mü kırt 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 yapıyor.
<laughs>
Allah'ım ya. <laughs> Makas gibi değil mi?
Baba, peki.
O hareket makas gibi değil mi?
Evet.
E tamam o işte. Evet konumuz neydi? Biz nereye geldik?
Konumuz, ya biz nereye geliyoruz ya?
Yani konu değişti galiba gene.
Evet, konuşa konuşa okyanusa konuşa konuşa gittik, biz okyanustaki canlılarla konuşuyoruz. Heh, bir okyanus ne kadar ne kadar metre dalgaları?
Bazen o videoda gösterdiğim gibi böyle apartmanlardan daha yüksek de olabiliyormuş dalgalar.
Yani o zaman yüz metre olabilir.
Yani abartmasak iyi olur aslında. <laughs> Yani işte elli, altmış, kırk, otuz.
<laughs> altmış gibi.
Büyük yani işte.
Çok büyük ya.
Evet.
Ha bir de okyanus ne, ne, nasıl bir şey?
Dedim ya denizin büyük hali.
Köpek balığı var mı?
Var.
Ben
Geçen gün şeyde ee, Türkiye'deki denizlerin birinde köpek balığı sahile çıkmış.
Ölmüş, ölmüş.
Nasıl? Gör, ben küçükken.
Yok ya, yeni iki gün önce gazetede gördüm. Bulabilirsem gösteririm sana.
Eski ya.
Hem de nerede biliyor musun?
Hı.
Bizim denize gittiğimiz yerde, Fethiye'de.
Oo. Nasıl?
Sen küçüktün o zaman, üç yaşındaydın. Biz oraya denize gitmiştik. Fethiye'ye.
Hatırlıyorum ya.
Ha işte, evet orası. Orada bir gün böyle insanlar yürürken, böyle koşu yaparken sahilde öyle tık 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 koşmuşmuş.
He. He. Bak videonun anlamını bozuyorsun he.
<laughs> Pardon. Ee, e, orada koşarken denizin kenarında kocaman bir şey yatmış oraya.
Ya hani dur.
Önce korkmuşlar. Demişler ki bu nedir?
Bu roket mi?
Sonra yaklaşmışlar. <laughs> Evet, roket mi? Bomba mı, roket mi?
Bomba da olabilir. Yani o kadar büyüklükte bomba da var.
Evet. Var.
Roket var.
Var.
<laughs>
Yaklaşmışlar. Yaklaştıkça onun bir köpek balığı olduğunu fark etmişler.
E baba baba e burasında şey var ya.
Köpek balığı ölmüş.
E, göz anlar zaten insan. Yani siz hani, hani ben demiştim ya.
Ama uzaktan anlaşılmamış. Korkmuşlar insanlar yani.
Hani ben demiştim ya köpek balığı nerede olur geçen sene. Siz de okyanusta demiştiniz. O zaman o okyanusun olduğunu bilmiyordum. Yani başka bir okyanus olduğunu biliyorum.
Okyanusta da olur, denizde de olur.
Ya
E mesela ben sana göstermiştim şeyde de, İstanbul'un denizinde de yunuslar var. Yunuslar böyle denizin üstüne kup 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 uçuyorlar.
e, yunuslar bir şey yapmaz ama yani burnunda kılıcı var.
Evet, yunuslar, yunuslar sevimli. Kılıç mı?
He.
Ne kılıcı ya?
Ya iğnesi var. Çok kötü kötü bir yerine batırırsa
Hayır. Hayır ya. Yunus çok sevimli hayvandır. Sadece onun da dişleri var. Avlanmak için kullandıkları, balıkları yerken kullandıkları dişleri var.
yani ama balina desek hiçbir şey yapmaz.
Kocaman bir şey. İnsanı yutar.
Ya yutmaz ya. Sen de ne abartıyorsun? Köpek balığı en az yutar.
<laughs> Balina da insanları yani çok acıkırsa yutar. Adam girmiş denize, okyanusa, açılmış açılmış açılmış, çok ileriye gitmiş yüzme biliyor diye.
Tamam belki.
Oradan da bir tane balina geçiyormuş.
Ya yüzme biliyor diye o kadar derinlikte adam girer mi? Tamam biliyor, ne olmuş?
Tamam, demek ki girmiş diyelim. Balina da oradan geçiyor. Balina da kahvaltısını yapmamış diyelim.
Heh.
Orada da Kamil Emir'i yüzüyor.
<laughs>
<laughs> Balina şöyle düşünmez mi? Ya dur şunu ben bir yiyeyim de kahvaltı yapmış olayım. Aa! Yapmaz mı? Balinalar öyle çiğnemez bir kere.
Ama köpek balığı daha kötüsünü yapar.
Köpek balığı biraz daha böyle oyun oynamayı seviyor. Onu böyle ısırıyor, bırakıyor, ısırıyor, bırakıyor.
Ama ama e, evet ama köpek balığının işte dişleri daha şey, daha parlak ve daha keskin.
Isırıp havaya atıyor. Nereden biliyorsun?
Yani gördüm.
Gördüm deme artık yani onu da. Ya nereden <laughs> gördün acaba? <laughs>
Hatırlamıyor musun? Hani biz denize gitmiştik.
Ee?
Ben bacaklarımı sokmuştum.
Ee?
Yani o zaman kayaya çıkmıştım.
Ee?
Bir baktım köpek balığı gidiyor. Aa, böyle gidiyor bak. Bak.
Gerçek olmayabilir arkadaşlar.
Gerçek olabilir arkadaşlar. Bak. Şu, burası kaya. Böyle gidiyor.
Kaya kim?
İnsanların üstüne çıktığı yer.
Ha, taş. Büyük kaya parçası.
He.
Anladım. Ay, ne, niye kızıyorsun ki? Kaya isminde de bir arkadaşım var benim. Adı Kaya.
<laughs> No. Biz onun üstüne mi çıkıyoruz sanki?
<laughs> Tamam pardon. Biraz sanki saçmaladım. Ee, bugün böyle bir konu, böyle bir fikir geldi aklıma. Benim aklıma öyle bir fikir geldi.
Uy.
Biz Ensar'la sürekli böyle haberlerle alakalı konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Ee, böyle güzel sohbetlerde bulunuyoruz.
Sen nereye bakıyorsun?
Ee, şuraya bakmam lazımmış galiba. O sohbetleri artık yayınlamak fikri geldi benim aklıma. Beğendiyseniz, devamını istiyorsanız videonun altına yorum yapıp, beğeni yapıp, kanala abone olup, zili açıp, bildirimleri açıp,
Bir de bir de Instagram'daki Ensar Kurt Ensar'ı takip edip
ha bir de Instagram'da Ensar'ın hesabını takip edip bizi takip edin. Biz bundan sonra her fırsatta gazetedeki ilginç, değişik haberleri konuşacağız burada.
paylaşacağız. Konuşacağız. Aha bir de dur, bay bay.
Hepinize
İyi akşamlar.
ya daha akşam olmadı.
Her gün.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Dersin dersinize çalışın. E B A'yı ihmal etmeyin. Bir de teneffüs sürelerini unutmayın. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.